Merhaba, sodyum filmlerinin 7.si ile beraberiz. Hemen hastaya geçiyorum. Hastamız 65 yaşında kalp yetmezliği tanısıyla izleniyor ve nefes darlığıyla hastaneye geliyor. Son zamanlarda susuzluk hissi nedeniyle çok su içmiş. Hastamız digoksin furosemid kullanıyor. Tuz kısıtlaması yapılıyor. Fizik muayenede tansiyonu normal, ortostatik değişiklik yok. Ama 3 tane dikkat çeken bulgu var. Boyunda venöz dolgunluğun artması, ayak sırtında ödem olması ve akciğer bazallerinde rallerin duyulması. Laboratuvar sonuçlarına baktığımız zaman da hiponatremi yine en çok dikkat çeken bulgu. Hafif bir böbrek yetmezliği var. Bikarbonat biraz yükselmiş. İdrar değerlerine baktığımız zaman da hiponatremi olmasına rağmen sodyumun düşük olduğunu görüyoruz. Tanımıza gelince önce sıvı dengesini değerlendirmek lazım. Yani hastada bir hiponatremimiz var. Hiponatremi de biliyorsunuz önce yalancı ve dağılımsal hiponatremiyi ekart etmek gerekiyordu. Sonra da sıvı dengesini değerlendirmek gerekiyordu. Sıvı dengesi de hasta hipovolemik olabilir, övolemik olabilir veya hipervolemik olabilir. Bizim hastamız 3 tane hipervolemiyi destekleyen bulgusu var. Akciğerde rallerin olması, boyunda venöz dolgunluğun olması ve ödemi. Dolayısıyla bizim hastamızda bir hipervolemi var. Hipervolemi niye var? Öyküye baktığımız zaman öncelikle hipervoleminin nedeninin kalp yetmezliği olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca diğer sık iki hipervolemi nedeni nefrotik sendrom ve sirozu da aklımızın bir köşesinde tutmamız lazım. Söylediğim gibi bu hastada neden hipervoleminin nedeni kalp yetmezliği. Kalp yetmezliği olan hastalarda böbrek kanlanması azalır. Yine böbrek kanlanmasında azalmayı destekleyen başka bulgular da var. İşte azalmış idrar sodyumu, artmış bikarbonat, artmış kan üre azotu kreatin oranı gibi. Bu hastada hiponatremiyi hızlı mı düzeltmemiz gerekir? Genellikle hayır. Çünkü hiponatremi böyle hastalarda uzun dönemde gelişmiştir. Hatırlarsanız hiponatremi tedavisinde hızlı düzeliyorsa hızlı düzelteceğiz, hızlı gelişmişse hızlı düzelteceğiz, yavaş gelişmişse yavaş düzelteceğiz. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Uzun dönemde geliştiği için düzeltmemizin de yavaş olması gerekir. Tedavi planımız ne? Her zaman altta yatan bir neden tedavi edilmesi lazım. Bu hastada da Hipervolemik hiponatremi var? Çünkü su birikimi tuzdan daha fazla. Unutmayalım, hiponatremi dediğimiz şey tuzun az olması değil, kanda tuzun suya oranının az olmasıdır. Amacımızın da fazla suyu vücuttan uzaklaştırmak olması lazım. Altta yatan ne olabilir? Belki hasta kalp hastalığı sebebiyle tedavi ediliyor, takip ediliyor. Yeni bir olay olabilir. Yani yeni bir kalp krizi geçirebilir, kalp kapaklarında bir problem olabilir, ilaveten perikardiyal sıvı toplanmış olabilir veya altta yatan hastalığın ilerlemesi olabilir. Buna yönelik tedaviyi mutlaka yapmamız gerekiyor. Tedavide ne yapacağız? Bir kere suyu azaltacağız öncelikle. Tuz kısıtlaması yapmak gerekir. Çünkü hipervolemik hasta olduğu için hipervolemi biliyorsunuz aynı zamanda tuz fazlalığıdır. Ama tabii böyle hastalarda, yani hiponatremik hipervolemi olan hastalarda tuzu azaltmak bazen hiponatremiyi daha ağırlaştırabilir. Bu konuda çok dikkatli olmak lazım. Yani hangi sorun öncelikli, hipervolemi mi, hiponatremi mi? Buna karar vermek lazım. Furosemid iyi bir seçenektir. Çünkü furosemid hipotonik idrara yol açar. Hipotonik idrar demek su kaybının daha fazla olması demek. Su kaybının fazla olması da kanda sodyumun göreceli olarak artması demek. Yine ACE inhibitörünü de tedavide ihmal etmemek lazım kalp yetmezliği tedavisi açısından. Böylece bu filmin de sonuna geldik. Kaynakları, yararlı kaynakları bir kez daha hatırlatıyorum. YouTube kanalım ve web sayfam. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.